Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Bu hafta piyasalarda hangi gelişmeleri takip edeceğiz? E, borsada, döviz kurlarında, kripto para piyasasında, altın ve gümüş fiyatlarında trend neresi? Yatırımcısı bu hafta için nasıl bir karar vermeli? Yarın önemli bir gün. Piyasalar nasıl etkilenecek? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Borsa İstanbul yüz Endeksi dokuz bin yüz otuz bir puandan günü tamamladı. yüzde sıfır nokta yirmi altılık bir değer kaybı vardı. Geçen hafta malum dokuz bin yüz elli beş puandan haftayı tamamlamıştı. Cuma akşamı Fitch'in Türkiye'nin kredi görünüm notuyla alakalı bir açıklaması vardı. E, kredi notunu B'den B artıya yükseltti, durağından e, pozitife yükseltti ve dolayısıyla da gün içinde e, Borsa İstanbul yüz Endeksinde tepki alımlarının devam etmesiyle dokuz bin üç yüz altmış sekiz puan seviyesine kadar bir yükseliş gördük. Ancak dokuz bin dört yüz psikolojik direnç seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştiremedi. Yine geçen hafta borsa tarafında, endeks tarafında sekiz bin dört yüz dokuz bin dört yüz puan aralığının geçerli olduğunu, tekrar satış yönlü sürecin devam edeceğini ifade etmiştim. Aynı beklentim devam etmekte. Tekrar dokuz bin dört yüz direncinin geçilmesinin oldukça güç olduğunu düşünmekteyim. Dolar kuru resmi kur tarafında otuz iki lira seviyesinde, serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında e, yine dolar T L kurunun otuz üç lira seviyesinin üzerinde olduğunu gözlemliyoruz. Resmi kurla e, serbest piyasalar arasında yine bir liralık bir fiyat farklılığı var. Resmi kur er ya da geç serbest piyasalardaki rakamların karşısını e, yakalamaya devam ediyor. üç e, fiyat var. üç de yabancı yatırımcı portföyü var karşımızda. Resmi kur tarafındaki fiyatın geçerli olduğu fiyatlar, özellikle mesela otuz iki lira seviyesi K K M sürecinde veya e, faiz sürecinde varlıklarını sürdüren yatırımcılar otuz iki lira seviyesini baz alıyorlar. Bankalarda yine otuz iki elli, otuz iki yetmiş, serbest piyasalarda otuz iki yetmiş, otuz üç lira seviyesinin üzerinde.
Bankalarda alım satım yapanlar banka kuruna, serbest piyasalarda fiziki alım satım yapanlar da serbest piyasalardaki rakamları yine takip etmeye devam ediyorlar. Bu taraftaki işlemlerini devam ettiriyorlar. üç yatırımcı, üç de farklı bir kur var karşımızda. O yüzden ayrı ayrı söylüyorum. Dolar kurunda pozitif beklentimiz devam ediyor. Yıl içinde kırk lira ve seviyesinin üzerindeki rakamlar yine beklenti dahilinde. Euro dolar paritesi bir sıfır dokuz yirmi beş seviyesinde sakin yatay bir açılış yaptı. Avro T L kuru otuz beş lira seviyesinin üzerinde resmi kur tarafında. Ancak serbest piyasalarda otuz altı lira seviyesinin üzerinde bir kur var. Euro dolar paritesinde bu hafta bir sıfır sekiz elli bir on bandını takip ediyor olacağım. Yarın Amerika enflasyon verisi açıklanacak. Malum her ayın ikinci haftası Amerika'daki enflasyon verisi açıklanıyor. Ve dolayısıyla dolar varlıklarında bir toparlanma, dolar karşısındaki varlıklarda bir geri çekilme mümkün. O yüzden e, yarın öğleden sonra Euro dolar paritesinde bir sıfır dokuz seviyesinin altına sarkmalar yaşanırsa sürpriz olmamalı. Ancak elinde dolar bulunduran yatırımcılar da giriş için fırsat kollamalı. Direnç seviyelerimiz aynı. bir on, bir on iki, bir on beş. Yıl içinde beklediğimiz seviyeler bu olduğu için Euro dolar paritesi bir sıfır dokuz seviyesinin altında rakamlar ucuz kalmaya devam ediyor. Ons altın şu anda iki bin yüz yetmiş dokuz dolar seviyesinde. Bugün iki bin yüz seksen dokuz dolar seviyesine kadar yükseldi. <clears throat> Rekor tazeledi. Ancak hem geçen haftaki mesajlarımda hem de videolarımda ons altın tarafında bir kar satışı beklediğimi ifade ettim. Bu düşüncem yine geçerli. Yaklaşık seksen dolar civarında bir satışın gelmesi muhtemel bir sonuç olabilir. iki bin yüz dolar destek seviyesini takip ediyor olacağım. Gram altın yatırımcısı da <clears throat> ons altındaki bu satışları takip etmeli. Çünkü iki bin yüz dolar seviyesinin karşısındaki gram altın kaça tekabül ediyorsa burada tekrar bir alım fırsatı yakalayacak. O yüzden e, gram altın yatırımcısı yarın ons altını ve çarşamba günü takip etmeli. Bu satışların kalıcı olacağını ben tahmin etmiyorum. Tekrar yön yukarı. O yüzden e, ons altın tarafında yaşanan geri çekilmeler gram altın yatırımcısına e, destek verecektir. iki bin iki yüz kırk beş lira seviyesinde resmi kur var karşımızda. Serbest piyasalarda gram altın T L fiyatı şu anda iki bin dört yüz otuz iki lira seviyesinde. Bugün iki bin dört yüz otuz dört iki bin dört yüz otuz altı lira seviyesi test edildi. Gram altın T L fiyatında ons altın gibi iki bin dört yüz lira seviyesinin altına bu hafta sarkmalar bekliyorum. Elinde altın bulunduran yatırımcısı yine satış için acele etmemeli. Ancak e, fırsat kollayan arkadaşlarımızın da yarın Amerika enflasyon verisinden sonra da bu hafta bir fırsat yakalayacağını söyleyebilirim. Bu fırsatı güzelce değerlendirmeli.
Gümüşün ons fiyatı yirmi dört kırk beş dolar seviyesinde. Gümüşün gram fiyatı yirmi beş on yedi lira seviyesinde. Malum yirmi altı dolar yirmi altı lira hedeflerini ifade etmiştim geçen hafta. Bu beklentilerim kısa vadede geçerliliğini korumakta. Yarın Amerika'da enflasyon verisi açıklandıktan sonra ons gümüş ve gram gümüşte de bir geri çekilme bekliyorum. Burada güçlü destek seviyesi yirmi üç yetmiş yirmi üç elli dolar seviyesi. Tekrar burada kısa vadeli bir tepki satışından sonra, düzeltmeden sonra yirmi altı dolar seviyesine hedef alan bir yükseliş gümüşün ons fiyatında göreceğiz. E, gümüşün gram fiyatı yirmi dört elli lira seviyesine kadar sarkabilir. Buradan hızlı bir toparlanmayla tekrar yirmi altı lira seviyesini yukarı yönlü kırmasını bekliyorum. Bu hafta gümüşün ons fiyatı ve gümüşün gram fiyatı da yatırımcısına bir fırsat verecektir. Bu fırsatları güzel değerlendirmek lazım. Gümüş oldukça ucuz, altına kıyasla oldukça ucuz kaldı. Bugün altınım var, altınımın yarısıyla gümüş almalı mıyım sorusunun cevabı bende evet. Rasyodan kaynaklı. Elimde T L'm var. Bunun yüzde ellisini altın, yüzde ellisini gümüş yapmalı mıyım? Ben yüzde yetmiş beşini gümüş yapardım, yüzde yirmi beşini altın yapardım. Petrolün, e, ons, Brent petrolün varil fiyatı seksen iki on dokuz dolar seviyesinde, seksen seksen beş dolar aralığında gezinmeye devam etmekte. seksen dolar seviyesinin altındaki rakamlar kalıcı değildir. Bitcoin yeni bir rekor tazeledi. yetmiş iki bin dört yüz otuz dolar seviyesinde yüzde dört buçuk primle yükseliş var. Kripto para piyasasına yatırım yapan arkadaşlarımızın oldukça dikkat etmesi gereken bir süreçten geçiyoruz. Satışlar hızlı gelebilir ve kendini yatay bir sürece bağlayabilir. O yüzden ilk defa maliyet yapacak olan arkadaşlarımızın Bitcoin tarafında oldukça dikkat etmesi gerekmekte. Yine dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi yüz iki kırk beş dolar seviyesinde. Burada yine yüz üç elli yüz dört denemesini yapan bir dolar endeksi karşımızda olacaktır. Bu yılki hedefimiz yine doksan iki dolar seviyesi dolar endeksinde. Dolar endeksindeki düşüşler yıl içinde yine devam edeceğini anımsatmak isterim. Dolar endeksindeki gerileme, doların karşısındaki euro dolar paritesi, sterlin dolar paritesi, altın ve gümüş gibi emtialara pozitif yönde katkı sağlayacaktır. Ee, özellikle gram altın tarafında üç bin lira seviyesiyle alakalı hedef noktamız halen devam etmekte. Gümüşün gram fiyatında ve ons fiyatında otuz iki dolar otuz iki lira seviyesi yine devam etmekte. Ee, bugün yine işsizlik rakamlarında bir tık artış olduğunu gözlemliyoruz. Yine e, dünyada gıda fiyatları ile alakalı veriler de bugün açıklandı. Burada Dünyada gıda fiyatları son bir yılda yüzde on nokta elli düşerken Türkiye'de yüzde yetmiş bir arttı. Gıda enflasyonu burada tekrar göz önünde bulundurmak lazım. Bu haftanın üzerinde yine sert dalgalanmalara hazırlıklı olmak lazım. Kısa vadeli altın ve gümüş fiyatlarında ons nedenli bir geri çekilme yaşanacaktır. Bu geri çekilmeler şu andaki ekonomik koşullar ve şu andaki konjonktür itibariyle kalıcı değildir. Tekrar yön yukarı, tekrar fiyatlar yükseliş trendine girecektir. O yüzden e, düşüşleri bekleyen arkadaşlarımızın bu hafta yarın Amerikan enflasyonunu mutlaka yakından takip etmesi gerekiyor. Sonuçta yukarı yönlü hareketlerini yıl içinde devam ettirecek bir piyasa karşımızda durmaya devam ediyor. Özellikle e, borsa tarafında artıda olan arkadaşlarımızın yavaş yavaş e, tercihleri gümüş tarafında değerlendirilmeli. Yine e, serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında çeyrek altın, yarım altın, ziynet altın veya gram altın gibi küçük yatırımcıların talep ettiği altın gruplarında sıkıntılar var. Tamamen normalleşmedi. Fiyatlar cumartesi ve cuma gününe kıyasla bir tık iyileşti. Biraz normalleşti ama o istediğimiz düşüşler ve o normalleşme piyasalarda altın fiyatlarında hissedilmedi. O yüzden altın fonunun bugünlerde daha önemli olduğunu, daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle altın bozduracak, gümüş bozduracak arkadaşlarımızın da resmi kur tarafında fiyatların geçerli olmadığını tekrar belirtmek isterim kıymetli arkadaşlar. Çarşamba akşamı tekrar görüşmek dileğiyle. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şahsınızın, evlatlarınıza ve ailenize selam ediyorum. Ömrümüz olursa çarşamba günü tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.